Arkadaşlar hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Umarım her şey yolunda gidiyordur. 300 günün ardından Secret of the Atlas Ligi geliyor. Bugün akşam saat 8'de ben yayın açacağım. Akşam da Secret of the Atlas Ligi'ne başlayacağız. Hepinizi bekliyorum. Özellikle Path of Exile 2 oyuncuları da Path of Exile 1'i deneyimlemek istiyorsanız kesinlikle denemeniz için en iyi fırsat bu fırsat. Path of Exile 2'yi daha önce oynadıysanız ama Path of Exile 1'i oynamadıysanız Path of Exile 1 rehberi çektim bir tane. O videoyu izleyebilirsiniz. Path of Exile 2 bilenler için Path of Exile 1 rehberi, aradaki farklar nedir, neleri fazladan bilmeniz gerekiyor. Bu tarz taktikleri anlattığım bir video oldu. Eğer PoE 2'den geldiyseniz o videoyu izleyip PoE 1'i de rahatla deneyimleyebilirsiniz. Ve ayrıyeten yayında bir drop olacak, drop ödülü olacak. Finisher Effect, Rose Effect ve üstüne portal efekti kazanabileceksiniz Twitch'te yayını izleyerek. Twitch'te o yüzden yayını da kesinlikle bekliyorum. Akşam 8'de de yayında olacağız. Hep beraber League Start'a Çin tankı ile beraber bomba gibi başlayacağız. Ve oyunu 8 yıldır oynayan biri olarak ilk currency'lerimizi nasıl kasabiliriz? Bu videoda ona değineceğimiz bir kısım olacak. Özellikle sürekli bir şekilde kullandığım bir taktik var. 4-5 ligleri sürekli bir şekilde kullanıyorum bu taktiği. Bu taktiği de anlatacağım sizlere bu videoda. Öncelikle arkadaşlar bu iş seçimi çok önemli. Salak saçma build'lerle başlamayacaksınız. Yani garanti league start olması gerekiyor. Ya şu güzel gözüküyormuş, bunu övüyorlarmış falan değil abi. Garanti start olacak. Aksi takdirde çok sıkıntı çekersiniz. Build'iniz farm yapamıyor. Farm yapamadığınız için currency alamıyorsunuz. Currency alamadığınız için build'inizi geliştiremiyorsunuz. Farm yapamıyorsunuz. Bu bir paradoksa sebep oluyor. O yüzden çok sıkıntı yaşarsınız abi. Kötü bir build'le başlarsınız. Maalesef YouTube'da ağzı olan build atıyor. Bait build'ler vesaire geziyor. Ben sizler için dün yayında 200 kişiyle beraber build'lere baktım abi. Tek tek sizler için build'lere bakıp 10 tane birbirinden güzel build seçtim. Bu build'lerle gönül rahatlığıyla başlayabilirsiniz. Ben de Çin tankı başlayacağım. Çin tankı ile beraber başlayabilirsiniz benimle beraber. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün özetleri de tek tek anlatmaya çalışacağım video olarak YouTube'da. O yüzden bu iş seçimini garanti build'le yapın. O konuyu sakın es geçmeyin. İkinci taktiğimiz League Start'ta hızlı bir şekilde yapmamız lazım. Özellikle benim anlatacağım önemli bir taktik var. O taktiği yapmak için hızlı bir şekilde levelinginizi halletmek lazım. Peki hocam hızlı nasıl yapacağız? Nasıl yapmamız gerekiyor? Hocam ben sizlere hızlı başlangıç rehberi anlattım burada tek tek. Speedruncılar var bu oyunda. O speedruncıları izleyerek elde ettiğim notlar var ve o notları kısaca paylaşıyorum hocam. Ve hocam örneğin Act 2 mesela 40 dakika diyelim. Ben bunu size 4 dakikada anlatmaya çalışıyorum olabildiğince. O yüzden de gelin hocam Act 3'ü bitirdin. Bir çayını çorbanı al. Bir mola ver. Bir dakika şu videoyu izle hocam. Ardından Act 4'e geç. Act 4'ü bitirdin. Çay kahve molası. Sonra Act 5 için bu videoyu izle. Sonra Act 5'te başla. Çünkü Act 5'i mesela en hızlı nasıl yaparsın onu anlatıyorum bu videoda 4 dakikaya sığdırarak. Ve olabildiğince en hızlı bir şekilde Act 9'a gelmemiz lazım. Benim bu Taktiği yapabilmek için bu taktiklerle beraber de çok hızlı Act 9'a gelebilirsiniz. Ve hızlıca aktları ilerleyebilmek için bilmeniz gereken en önemli şey leveling'de hasarı nereden kazanıyoruz? Path of Exile 2'de hocam iki tane hasar çeşidi var. Biri atak hocam, atak skill'leri. Bu atak skill'leri geliştirmek için bir taktik. Bir de hocam spell skill'leri, spell takılı bulunan Rolling Magma gibi skill'ler. Bu skill'leri de geliştirebilmek için farklı bir taktiğimiz var. Peki bunları leveling'de en hızlı şekilde geliştirmek için ne yapıyoruz? Flat damage alıyoruz. Flat damage'i nasıl alıyoruz? Örneğin Rolling Magma oynuyorsunuz. Ne yapmanız gerekiyor? Sizin Fire Damage to Spell veya Cold Damage to Spell gibi bu modlara ihtiyacınız var. Peki bu modları nasıl elde ediyoruz hocam? Esanslarla. Leveling'de gördüğünüz esansları olabildiğince yapmaya çalışın ve bu esanslardan gelen modlarla beraber de güçlenebiliyorsunuz. Örneğin üstte zaten Fire Damage to Spell var. Ben esans kullanarak alttaki Fire Damage to Spell'i de getirdim ve bunun sayesinde olabildiğince hızlı bir şekilde ilerleyebileceğim. Leveling tek ata ata gidebileceğim. Peki hocam atak build'im ben. Atak build'iysem ne yapacağım? Atak takım var benim kullandığım skill'de. Bunu geliştirmek için de physical esanslara ihtiyacınız var. Ve bu akslarda en önemli şey mesela physical base hasarını arttırmamız lazım. Bunu nasıl arttıracağız hocam? Yine burada devreye physical esansları giriyor. Physical esansını aldım, bunu attım. Gördüğünüz gibi base physical damage hasarı artmış oldu. Yani benim aradığım modlar nedir? Bir, bunu arttırmamız lazım. Bunu nasıl arttırıyoruz? Bu tarz increase physical damage ve flat physical damage gibi modlara ihtiyacımız var. Leveling'de bu şekilde de hızlıca hasarınızı arttırabiliyorsunuz. Ve leveling'de en önemli şeylerden bir tanesi X penaltı yememek. X penaltı nasıl oluyor? Hemen ekrana zaten koyarım bir fotoğraf. Orada hesaplaması falan var ama hesaplamayı siktir edin, ben size ana mantığı anlatacağım. Ana mantık 4 level. Senin levelinle area level arasında maksimum 4 level fark olması lazım. Örneğin area leveli 50 level, senin minimum 46 level olman lazım. Maksimum 54 level olman lazım. Aksi takdirde hem drop penaltı yiyeceksin hem de X penaltı yiyeceksin. Az XP almış oluyorsun. Bu yüzden bu olay sıkıntı ve bunu kolayca yapabilmek nasıl yapabiliriz hocam? Yapacağınız şey çok basit. Ben genelde leveling'de beyaz yaratıkları falan kesmiyorum. Dümdüz devam ediyorum. Yanlarından yürüyorum. Genelde sadece Magic yaratıkları kesiyorum. Magic yaratıkları keserek de bayağı güzel XP geliyor. O XP bize yetiyor. Ara ara da kontrol edin. Area leveli 20, benim levelim 15. O zaman benim biraz daha fazla yaratık kesmem gibi düşünüp o şekilde ilerleyebilirsin. Eğer benim biraz sonra anlatacağım taktiği yapacaksanız en önemli şeylerden bir tanesi şu. Leveling'de düşürdüğünüz Jeweler Orb'ları, Fusing'leri, Orb of Chance'leri sakın ama sakın harcamıyorsunuz. Ne düştüyse, hangi link düştüyse onu kullanın geçin abi. Sakın Jeweler Orb'larınızı, Fusing'lerinizi, Orb of Chance'lerinizi harcamayın. Çünkü Orb of Chance bize lazım. Peki bunları niye harcamıyoruz? Çünkü Jeweler Orb'ları NPC'lere gelip Fusing alarak kullanıyorsunuz ve Fusing'lerinizi de Orb of Chance'e dönüştürüyorsunuz. Bu sayede bol bol Orb of Chance elde etmiş oluyorsunuz ki birazdan anlatacağım taktikte en önemli şeylerden bir tanesi Orb of Chance olacak. Şimdi geçelim o anlatacağım taktiğe.
Anlatacağım taktiği anlayabilmeniz için en önemli şey Vendor Recipe diye bir şey var. Onu bilmeniz lazım. Vendor Recipe 60 ile 74 level arası bir player'ın üstüne takabileceği itemlerin hepsini satarsanız unidentified şeklinde 2 kaos size gelecek. Örneğin eldiven, belt, bot, iki tane ring, bir tane amulet, bir tane body armor gibi şeyleri satarsanız hocam hepsini bir. Bu size 2 kaos verecek. Bu 2 kaosa biz koşuyoruz. Peki bunu en hızlı yapmanın yolu nedir? Chaos Recipe Enhancer programı burada sizin yardımınızda koşuyor. Bu programla beraber bu Chaos Recipe olayını çok hızlandırabiliyorsunuz. Örneğin düşen body armorları, beltleri vesaire direkt quad tab'ına atıyorsunuz. O beltlerde vesaire de zaten size mavi, kırmızı, yeşil şeklinde gözükecek. O yüzden düşen bütün itemlarınızı alıyorsunuz. Quad tab'ınızı atıyorsunuz. Ardından da programı çalıştırıp quad tab'dan çok hızlı bir şekilde itemleri alıp iki kaoslara çeviriyorsunuz ve bu sayede ligde ilk kaoslarınızı elde etmeye çalışıyorsunuz. Ve bu videonun da linkini videonun açıklama bölümüne koyarım. Burada direkt programın kurulumunu vesaire tek tek anlatıyorum hocam. Programı nasıl kuracağız, ayarları nedir vesaire. Oradan bakıp direkt o ayarları uygulayarak yapabilirsiniz. Burada en önemli detaylardan bir tanesi Chaos Recipe'le beraber Heist'e girebilmek. Heist abi olabildiğince erkenden Heist'e giriyoruz. Neden bu Heist yapıyoruz? Çünkü Heist'ten acayip bir şekilde Jewelry'ler düşüyor. Örneğin amuletler, ringler vesaire düşüyor ve sandıklardan devasa kaos düşüyor. Kaos düştüğü için de bu sayede ilk başta kaoslarımızı elde ediyoruz. Ama Heist'te leveling'i bitirmeden girin. Örneğin 60 level 61 level civarı girin. Çünkü Chaos için minimum item requirement'ı 60 level. O yüzden de 60-61 level civarında Heist'e giriyorsunuz. O da takribi olarak Act 9 oluyor. Act 9'da Heist'e girip direkt Heist'e başlayabilirsiniz. Sakın leveling'inizi de bitirmeyin. Kitabayı kesmeyin. Çünkü resist penaltı yiyorsunuz. Resist penaltı yediğiniz için de çok sıkıntı olabilir bu size. Peki hocam neden Heist'e giriyoruz? Neden map'lere direkt geçmiyoruz? Çünkü hocam hızlı bir şekilde kaosları yapmamız lazım. Divine'ları almamız lazım. Divine'lar ligin ilk günü, ikinci günü direkt 50 kaos, 30 kaos, 60 kaos oluyor. O yüzden de siz buradan direkt hızlıca kaoslarınızı yapıp ardından o kaoslarla beraber Divine alıyorsunuz ve yatıyorsunuz, uyuyorsunuz. Sabah bir uyanıyorsunuz. Divine'lar 100 kaos olmuş, 150 kaos olmuş. Direkt uyuyarak bile 50 kaos, 100 kaos kasabiliyorsunuz. Bu yüzden de ilk başta direkt yapmanız gereken o kaosları Divine'e çevirin. Ve Act 9'da alacağınız o 2-3 Divine'la beraber direkt build'inizi diziyorsunuz. Yani map'lere geçmeden direkt build'inizi dizmiş oluyorsunuz. Örneğin Volcanic Fissure oynuyorsanız güzel bir mace'inizi direkt alabiliyorsunuz. Veya Righteous Fire Çin tankı gibi bir build oynuyorsanız direkt Jewel'larınızı almış oluyorsunuz ve map'lere geçmeden direkt zaten build'inizi dizip öyle geçmiş oluyorsunuz. Bu da büyük rahatlık. O yüzden de ben League Start'ta kesinlikle bu taktiği yap. Son 4-5 ligdir bu taktiği yaparım ve YouTube'a video yüklemeye başladığımdan beri de abi lig başında heist yapın, lig başında heist diye yapın diye söylemekten dilimde tüy bitti. Başta size ne demiştim? Orb of Chance'lerinizi tutun abi. Jewel'larınızı, Fusing'lerinizi Orb of Chance'e çevirin. Neden demiştim bunu? Çünkü Whakano'dan hocam kontrat alacağız. Heist yapabilmemiz için kontrat almamız çok önemli. Whakano da bu kontratları Orb of Chance Bu yüzden de Orb of Chance'ler bize burada lazım olacak. Whakano'dan alıp alıp kontratlara girebileceğiz. Ve her level aldığımızda bu kontratlar yenilenecek. Örneğin 60 levelsin, 61 level oldun, kontratlara geleceksin, tamamı yenilenmiş olacak. Peki hocam, hangi kontratları alıyoruz? Örneğin burada Brute Force yazıyor, burada Perception yazıyor, burada Trap yazıyor. Hangilerini almamız gerekiyor? Orada da hemen buradaki fotoğrafı gösterebilirim sizlere. Bu fotoğraftan anlatmak gerekirse Deception'ları almıyoruz hocam. Counter'ları alabiliriz. Chaos geliyor çünkü. Perception'ları almıyoruz. Locking alabiliriz. Agility alabiliriz. Demolition en önemlisi. Kesinlikle alın. Çünkü soru işareti sandıkları var. Engineering almıyoruz. Trap almıyoruz. Brute Force almıyoruz. Yani alacağımız bu 4 kontrat. Bu 4 kontratla beraber olabildiğince hızlı Divine kasabileceğiz. Eğer Heist mekaniğini de bilmiyorsanız, Path of Exile 1 oynamayı yeni başladıysanız bu videoyu da izleyebilirsiniz. Heist'i öğrenebilirsiniz. Bu fotoğrafı peki nereden bulacağız hocam? Videonun açıklama bölümüne bu Excel'i bırakırım. Bu Excel'de geliyorsunuz hocam, Quality of Life bölümüne giriyorsunuz. Burada Jun'la alakalı fotoğraf, Alva ile alakalı fotoğraf, bizim bahsettiğimiz biraz önceki Heist'le alakalı fotoğraf, burada Sanctum'la alakalı fotoğraf ki Sanctum yapmanızı önermem, nerf yedi şu an. Ultimatum'la alakalı fotoğraf da burada. Buradan direkt temin edebilirsiniz. Ve burada araya çok güzel bir taktik göstereceğim. Altı link yapmak en önemli şeylerden bir tanesi Path of Exile 1'de. Altı link neden yapıyoruz hocam? Sizin damage'inizi en çok arttıracak şeylerden bir tanesi 6 link yapıp 6. support gemini takabilmek. Peki bunu nasıl yapıyoruz hocam? En kolay 6 link nasıl yapılıyor? Şu şekilde yapılıyor. Örnekte Omen of Jeweler alıyorsunuz ve Omen of Jeweler inventory'nizdeyken iteme direkt alıyorsunuz. Jeweler Orb atıyorsunuz ve direkt 6 soket yapmış oluyorsunuz. Ardından ise yapmanız gereken Courageous Sand Splinter almak, bir de Black Morrigan almak. Black Morrigan'la Courageous Sand Splinter beastlerini alıyorsunuz. Bunlara sağ tıklıyorsunuz. Sağ tıkladığınızda direkt Einhar'a eklenmiş oluyor. Einhar'a ekledikten sonra ise Possible Link yapıyorsunuz. Possible Link yapıp direkt buradaki boss'u keserseniz size direkt 6 link olmuş oluyor. Ve lig başında en kolay 6 linkinizi bu şekilde elde edebilirsiniz arkadaşlar. Ve hocam geldik maplere. Artık 2-3 divine'ımızı yaptık. Onunla build'imizi oturttuk. Build'imizi geliştirdik ve üstüne gittik itemimizi de 6 link vesaire yaptık. Sonrasında ne yapıyoruz? Artık maplere geçiyoruz. Maplere nasıl geçiyoruz hocam? Maplerde neler yapmamız lazım? O gibi konuları göstereceğim. Sizlere 3 tane taktik verdim. Bu ilki hepimiz için. Herkes bu taktiği yapacak. Lig başlangıç atlasında kesinlikle böyle yapmanız lazım. İkinci taktik Çin tank oynamayanlara, farklı build oynayanlara yönelik bir taktik. Ritüel taktiğiyle beraber çok hızlı divine kasabiliyorsunuz. Üçüncü taktik de Çin tank oynayan build'lere özel. Hocam Çin tank oynuyorsanız kesinlikle bu farm'a geçin direkt. Başlangıçta yapacağınız bu ultimatum farmıyla falan direkt divine'ları elde edebilirsiniz. Peki hocam lig başlangıç atlasında neler yapıyoruz? Hocam buradan aşama aşama ilerletebiliyorsunuz. Burada tek tek ben sizlere ayarladım. İlk aşamada hocam ilk maplerinizi yaptığınızda bu şekilde başlayıp şuradaki map pointlerine veriyorsunuz. En önemli şey map sustain sağlamak. Map düşüremezseniz hocam farklı farklı maplere girerek complete alamazsınız. O yüzden de ilk yapmamız gereken Map startını yapmamız lazım ve bu sayede bol bol map düşüreceğiz. Sonraki startımızda artık map'leri Expedition ek. Expedition eğer bu build'iniz rahat yapıyorsa kesinlikle Expedition ekleyin. Expedition lig başında çok güzel bir kazanç sağlıyor. Ardından da gidiyorsunuz, biraz daha Shrine ekliyorsunuz son olarak. Shrine'ları da elde ettikten sonra artık endgame farmına yavaş yavaş geçebilirsiniz hocam. Burada zaten 3 tane Atlas seri var. O yüzden de istediğinizi seçip istediğinizde devam edebiliyorsunuz yola. Ve ayrıyeten map sustain için çok güzel bir taktik vereceğim. Bu taktiği de lig başında kullanabilirsiniz. Örneğin size tier 6 bir map lazım. 3 tane tier 5 map'i birleştirirseniz size tier 6 map veriyor hocam. Örneğin Courtyard'ı birleştirdim 3 tane aynı map'i. Castle Ruin verdi gördüğünüz. Ama her map'in hocam kendi özel ID'si var. O yüzden de hocam birleştirirken map'leri, örneğin birini çıkardınız, farklı bir Courtyard koydunuz. Bu sefer size Belfry veriyor. Örneğin birinciyi çıkardınız, üçüncüyü koydunuz. Bu size Promenade veriyor. Bu sayede de farklı kombinasyonlarla farklı üst diğer map'leri elde edebiliyorsunuz. Bu taktik size map sustain sağlarken çok faydalı olacağını düşünüyorum. Bir diğer taktiğimiz ise Kiraç hocam. Kiraç siz en önemli şeylerden bir tanesi. Zaten başlangıçta Kiraç mission'ları da alıyoruz. Çünkü neden? Hemen geliyoruz, Purchase item diyoruz. Gördüğünüz gibi Kiraç bize bir dünya map veriyor hocam. Buradan alt tabını alt tuşuna basarak hangi map'leri complete edip etmediğinizi görebiliyorsunuz. Bu sayede complete edilmemiş map'leri Kiraç'tan direkt satın alabilirsiniz. Ve Kiraç inventory'yi de resetleyebiliyorsunuz. Örneğin mesela Garden map'i lazım bana, aldım. Ardından diğer map'lerin hepsi complete edilmiş. E peki ne yapacağım o zaman? Map device'dan herhangi bir şekilde Kiraç Mission'dan bir map açacaksınız. Buradan da keza tamamlanmamış map'leri elde edebiliyorsunuz hocam. Buradan görebiliyorsunuz altına basarak. Buradan herhangi map açarsanız bu Kirac'ın inventory'si komple resetlenmiş oldu ve başka map'lerde dolmuş oldu. Bu sayede de herhangi bir şekilde map sustain sorunu yaşamıyorsunuz. Complete edilmemiş map'leri toplayarak direkt atlasınızı puanlarla doldurabiliyorsunuz. Sonrasında geliyoruz hocam ritüel atlasımıza. Ritüel kesinlikle lig başında yapmanızı öneririm. Ritüel atlasında da bu şekilde bir atlas yapıyoruz. Peki hocam ritüel neden öneriyorum onu söyleyeyim önce. Bir hocam sentez itemları geliyor. Sentez maplerinde bile elde edemeyeceğiniz kadar fazla sentez item'ı ritüelde geliyor hocam. Ritüelden sentez itemlarını elde edebilirsiniz. Özellikle mesela artı bir max power şarjı bir implicitli bir sentez item'ı yapsanız direkt köşeyi dönüyorsunuz hocam lig başında. Çok para edebiliyor sentez itemları. Ki hocam fracturing itemlar, özellikle lig başında craft yapmak isteyenler sizden fracturing item satın alacak. O yüzden de fracturing itemları çok iyi farmlayabiliyorsunuz ritüel farmında. 3 hocam ritüel base'leri. Ritüel base'lerini geçen ligde bufflamışlardı. Bu ligde de çok kullanılıyordu. O yüzden Blizzard Crown gibi ritüel base'lerini direkt bu ritüelden alabilirsiniz ve bunları saplayabilirsiniz. Dördüncü olarak da King in the Mist boss'u geliyor hocam. King in the Mist boss'unun fragmentlerini ritüelden alabiliyorsunuz. Bu boss'tan da özel bir jewel düşüyor. O yüzden bu boss fragmentini de çok iyi paralara satabiliyorsunuz. İnsanlar o boss fragmentlerini alıp jewel'ları düşürmeye çalışıyor.
Beşinci olarak oyunda corpse'lar var. Bunları Spectre Minion build'leri direkt satın alıyor. Çok iyi paralar edebiliyor ve bunlar sadece ritüelden geliyor. O yüzden de ritüel contentinizi yapmanızı öneririm. Lig başında çok iyi divine sağlayabilirsiniz ritüel farmında. Ritüel farmını lig start yaparken dediğim scarabları kullanırsanız gördüğünüz gibi ritüelin içi itemlerle dolu oluyor ve bu sayede de çok hızlı bir şekilde buradan istediğiniz itemleri bulabiliyorsunuz. Ama bilginiz olsun. Her şeyi almayacaksınız. Çer çöp sakın almıyorsunuz. Minimum 20 kaos limitiniz olacak. Her şeyi alırsanız abi sonrakinde tribute yetmeyecek. Mageblood göreceksiniz. Örneğin Mageblood'u alamayacaksınız abi. O yüzden de kesinlikle minimum 20 kaos limitiniz olacak. Her gördüğünüz çer çöpü almayacaksınız ve resetlediğinizde gördüğünüz gibi bütün sayfa neredeyse dolu oluyor. Bu sayede de çok rahat bir şekilde aradığınız itemleri bulabiliyorsunuz. Sonrasında geldik Ultimatum Farm'ına. Ultimatum Farm'ında ise yapmamız gereken Atlas bu şekilde. Bizim Çin tankı build'i sadece yapabiliyor bunu. Hani lig başında. O yüzden de Çin tankı build'i değilseniz boş verin abi Ultimatum Farm'ını. Her baba yiğidin harcı değil. Siz gidin ritüel yapın. Ama eğer Çin tankı oynuyorsanız bu farm'a direkt oturabilirsiniz. Ultimatum pointlerini alıp Ultimatum farmı gayet güzel size Divine kazandırabilir. Ama Ultimatum'da bilmeniz gereken en önemli husus, her modu almayacaksınız. Örneğin sakın almamanız gereken modlar var. Zorlar olan modlar var. Bu modlara olabildiğince bulaşmamaya çalışacaksınız. Üstteki modları almaya çalışacaksınız. Aksi takdirde donunuz yırtılır. Ve bu farmla beraber lig başında çok iyi divine'lar kazanabilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiğince her şeyi anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Bu tarz videoların devamının gelmesi için beğenip abone olabilirsiniz. Akşam 8'de hepinizi yayına bekliyorum. Beraber Çin Tankı ile başlayabiliriz Secret of the Atlas ligine. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.